Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber Premier Lig 2024 sticker açılışı yapacağız. Tam tamına 15 paket. Geri kalan 3 paketi bildiğiniz üzere önceden de söylediğim gibi shorts videolarına ayırdım. Shorts videolarında da planlayacağım. Bakalım orada da belki takip ediyorsanız görürsünüz neler çıktığını. Bundan sonra da albümün genel haline göstereceğim. Ama tabii o biraz zahmetli olduğu için bilmiyorum. Hani albümü ne zaman tamamlarım, yani yapıştırırım vesaire, onları önümüzdeki günlerde göreceğiz. Şimdi açılışımıza geçeceğiz. Açılış öncesi abone olursanız ve like atabilirseniz sevinirim arkadaşlar. Ve ilk pakete geçiyoruz. Burada birazcık takımlara göre ayıracağım için şu stickerları birazcık yavaş gidebiliriz arkadaşlar. Fulham takım forması geliyor. Fulham'la başladık. Bakalım Luton Town'dan Nakamba geliyor. Luton Town. Sonrasında Manchester United. Wan Bissaka geliyor Manchester United'dan. Julian Alvarez yine bizlerle beraber Manchester City ve süper imza olarak Harvey Barnes geliyor Newcastle United'dan. Bu sefer hızlı yerleştirdim, o yüzden çok bekletmedim. Ve sonraki pakete geçiyoruz. Sonraki paket ilk olarak bizleri Flekken karşılıyor Brentford'dan. Sonrasında City'den Moreno geliyor. Ortega Moreno. Liverpool'dan Alisson Becker geliyor. Sadece Alisson olarak yazılmış. Süper imza olarak Musa Diaby, Aston Villa. Sonrasında da Eze geliyor Crystal Palace'tan elit kart olarak. Zaten bu arkadaş da bizlerde mevcuttu. Sonraki pakete geçtik. Evet, son sticker videomuz, daha önce de söylediğim gibi. Benrahma geliyor West Ham United'dan. West Ham neredesin? Buradasın. Sonrasında bizleri Nunes karşılıyor Manchester City'den. Wolverhampton'dan Traore geliyor. Wolverhampton. Yeniden aynı takım arkadaşı Doyle geliyor ve Manchester United'dan efsanevi isim Harry Maguire. Sonraki pakete geçiyoruz. İlk olarak bizleri Fulham'dan Kenny Tete karşılıyor. Statstar olarak Fulham. Sonrasında yine Fulham'dan Carlos Vinicius. Geçen videoda çıkmıştı Galatasaray'ın forveti. Yao Gomez geliyor Wolverhampton'dan. Sonrasında Burnley'den Jack Cork geliyor. Ve Sheffield United'ın takım amblemi. Sıradaki pakete geçtik.
Özel bir an geliyor. Liverpool'un gol anı. Bizlerde mevcut diye düşünüyorum. Bunu Liverpool'a koymayalım, ayrı koyalım. Nottingham Forest'tan Sangare geliyor. Sonrasında Bournemouth'tan Rothwell geliyor. Bournemouth. Bournemouth buradasın. Brentford'dan Aaron Hickey geliyor ve yine Brentford'dan Yoane Wissa geliyor. Diğer pakete geçtik. Danny Ings, West Ham United. Danny Ings yoktu sanki. Bakalım. Ben Davies, Tottenham. Sonrasında elit kart olarak Bournemouth'tan Solanke geliyor. Elit kartları, stickerları çok güzel. Brentford'dan Strakosha geliyor. Ve paketin son kartı da sticker'da Declan Rice, Arsenal. Diğer pakete geçiyoruz. Bitmeyen paketler. Evet, bizleri Muric karşılıyor yine Burnley takımından. Sonrasında yine Burnley'den Aaron Ramsey. Yine Burnley'den Gudmundsson. Manchester City takım amblemi ve Bournemouth'tan Sinisterra geliyor. Bournemouth takımından. Sonraki pakete geçiyoruz. Manchester City'den Ederson bizlerle. Sonrasında Steele geliyor Brighton takımından. Brighton bayağıdır gelmiyordu. Sheffield United'dan Gustavo Hamer geliyor. Igor Julio Brighton takımı ve Cucurella Chelsea. İyi, bu stickerları biraz hızlı yerleştiriyorum. Sizleri çok bekletmiyorum en azından. Arada es veriyoruz ama idare edin. Solly March geliyor Brighton takımından. Sonrasında Everton Mykolenko Everton takımından. Sonrasında Phil Foden Manchester City, hep olan stickerlar. Enzo Gonzalez geliyor Wolverhampton'dan ve Everton'ın takım amblemi yine bizlerle beraber. Evet, son açılış güldürmüyor. Manchester United'dan Jadon Sancho geliyor. Manchester United One to Watch olarak Aaron Hickey Brentford'dan. Sonrasında Newcastle'dan Callum Wilson geliyor. Luton Town, Carlton Morris ve Crystal Palace takım amblemi geliyor. Crystal Palace şu taraftaymış.
Evet, diğer paketimize geçiyoruz. Manchester City'den bizleri Akanji karşılıyor. Sonrasında Newcastle United'ın forması. Heung-min Son elit kart olarak Tottenham'dan bizlerle beraber. Manchester City'den Gvardiol geliyor ve Tottenham'dan Ivan Perisic. Tottenham, Tottenham. Nereye ayırmıştık Tottenham'ı? Aha da burada. Diğer pakete geçiyoruz. Nottingham Forest'ın takım forması bizlerle beraber. Nottingham. Sonrasında Rodrigo Manchester City Star olarak bizlerle. Wolverhampton'dan João Gomes geliyor. Livramento Newcastle United. Paketin son sticker'ı Tyrell Malacia geliyor. Manchester United. Evet, bu arkadaş yeniydi. Hep aynı takımlar geliyor. Hep aynı takımlar geliyor. O yüzden bir yere varamıyoruz zaten. Mitchell geliyor Crystal Palace'tan. Sonrasında Aston Villa'nın bir gol sevinci bizlerle beraber. Aston Villa'yı bayağıdır çıkarmıyorduk. Sonrasında yine bir Aston Villa Moussa Diaby. Burnley'nin takım amblemi bizlerle beraber ve Rico Henry Brentford'dan son sticker olarak. Diğer paketimize geçtik. Bundan sonra bir tane paketimiz kalıyor ve Next Generation olarak Evan Ferguson geliyor Brighton'dan. Sonrasında World Class olarak Hee-chan geliyor Wolverhampton'dan. West Ham'dan World Class olarak Paqueta. Bu World Class'lar gerçi ayrı yerlerde durması gerekiyor. Everton'dan Mykolenko geliyor yine. Yine yeniden. Ve Bournemouth'tan da Ahmet Traore bizlerle beraberdi. Evet arkadaşlar, 15 paket açılışımız bu şekildeydi. <clears throat> Bakalım. Bir paket daha kalmış. <laughs> Daha bitmemiş. Ben diyorum ne çabuk bitti. Bu kadar hızlı bitemez diye geçirirken son pakette bizlerle One to Watch olarak Destiny Udogie geliyor Tottenham'dan. Sonrasında Bissouma Tottenham. Zaten geldim peş peşe. Wolverhampton'dan Matheus Cunha geliyor. Sheffield United'dan Vinicius Souza bizlerle beraber ve son paketin son sticker'ı Ryan Yates geliyor Nottingham Forest'tan. Evet arkadaşlar, açılışımız burada sona erdi.
Premier Lig'in 2024 Panini Sticker albümünde sona geldik. Umarım bu serüvende benimle beraber zevk almışsınızdır. Albümü tabii ki de tamamlayamadık. Ama sonuç olarak albümü tanıdık. Tamamlamasak bile albümde biraz da olsun heyecan yaşadık. Albümümüzün son halinde bir dahaki haftalarda göstermeye çalışacağım. Abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Abone sayımız yerlerde sürünüyoruz. Çok kötü bir gidişat içindeyiz. Ben yani hesaplarıma göre en kötü ihtimalde Ağustos ayı gibi 1000 aboneye ulaşırız diye düşünüyordum. Ağustos'a da az kaldı. Şu an ben bu videoyu çekerken 834 falandık. Euro 24'ün katkısı illaki olacaktır diye düşünüyorum. O videolardan ümitliyim. Tek sıkıntı şu: Euro'yu zamanda çektim ama yayınlama olarak zamanında davranmadım. Yani Euro devam ederken videoları koymuş oldum. Öncesinde bir iki ay öncesinde çekmiştim. Çünkü piyasaya zaten bir iki ay önce çıkmıştı. Daha çok izlenen kişiler orada izlenmiştir. Bizimki birazcık şans olacak. Bakalım nasıl olacak tam olarak göreceğiz. Oradan da abone artışı sağlanırsa zaten herhalde 1000'e yaklaşırız. Bilmiyorum, Ağustos'a kadar 1000 olur muyuz olmaz mıyız bilemiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Topluluk sekmesinden anketlerime katılım gösterebilirsiniz. Abone olabilirsiniz, like atabilirsiniz. Instagram'dan da takip edebilirseniz sevinirim. Şimdilik bu kadardı. Hoşça kalın. Bay bay.